Hepinize selam arkadaşlar, ben AVCENSS. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım ve arkadaşlar e, Mustafa sormuş arkadaşlar, İnek S P'sinde para var mı diye arkadaşlar. Şimdi bugün ilk önce onu açıklayacağız. Daha sonra klanımız için base yapacağız arkadaşlar ve de bu arada klanımıza gelmeyi unutmayın. Bana bildirin arkadaşlar, klana gelmek istiyorum diye ben sizi klana alırım. Ee, Karvaca'yı da çağırmıştım, hemen şey yapayım slash. Arkadaşlar biraz kötü yazabilirim çünkü bu klavyeye daha alışamadım. Bu yani bu önceki klavyemi sonradan değiştirdim. Mustafa'cığım e, şimdi e, burada yaklaşık otuz altı tane S P var ve S P'nin tanesi iki yüz elli K ve yumurtanın tanesi yetmiş beş K, yani neredeyse üç yüz yirmi beş K falan ediyor arkadaşlar bir tane S P. E, arkadaşlar şimdi burada e, şöyle sorunlar var. Mesela X P birikince, mesela sürekli burada hayvan ölüyor ya. Çok fazla X P birikiyor ve çok fazla X P birikince oyununuz kasıyor arkadaşlar. Ve de hiç karlı değil. Mesela diyorsanız ki oyuna ben yeni başladım arkadaşlar. Ondan sonra böyle A F K kalacağım. A F K kaldığım yerden para kazanmak istiyorum derseniz iyi olur arkadaşlar. Ama yani burada neredeyse otuz altı tane S P var ve neredeyse ben e, günlük yüz K falan kazanıyorum. Yani çok büyük bir zarardayım arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar burada iki tane Enderman S P'si var. Yani bunlar yani iki tane olduğu için çok yavaş. Ama bunlar da arkadaşlar zamanla arttıracağım. Bunlar Enderman yumurtası da arkadaşlar bir milyon S P ile beraber bir milyon iki yüz elli bin ediyor arkadaşlar. Yani e, mesela Karvaca kullanıyor. Karvaca ben memnunum diyor. Bir tane chest sattığımda yüz K para veriyor diyor. Ben bir tane chest sattığımda kırk elli K para veriyor abi. Yani çok az. Neyse arkadaşlar, hadi ormana gidelim ve base'imizi yapalım. Ee, orman. Bu arada şöyle yemeğimizi de yiyelim. Ee, geliyorum arkadaşlar. Hı. Şöyle arkadaşlar, şey de ormana gelsin. Karvaca da ormana gelsin. Ondan sonra hemen başlayalım. Gel. Karvaca gel. Gel takip et beni. Arkadaşlar böyle uzak bir yere yapacağız. Eğer zaten basayı falan patlatırsanız arkadaşlar çok büyük cezalar alıyorsunuz. Mesela ban gibi, mesela tüm paranız, envanterinizdeki tüm her şeyi falan almıyor arkadaşlar. Onun gibi cezalar alıyorsunuz yani. Tavsiye etmem. Zaten arkadaşlar güvenlik şeyi de kuracağız basayı. Ee, Karvaca kayboldu. <laughs> Oğlum sen kaybolmayı nasıl becerdin ya? Neyse arkadaşlar şöyle bayağı bir uzağa gidelim de. Şöyle. Oğlum buralara hep millet bir şeyler koymuş, bir şeyler yapmış ya. Ee, Furkan şu anda kabul edemem. Ee, şöyle bayağı bir uzağa gidelim. Şöyle mesela şu ileri ya. Geliyorum. Evet arkadaşlar Karvaca'yı da çağırdım. Ee, Karvaca şöyle gel kardeşim. Ee, şöyle burası güzel ya. Şöyle yerin altına. Ee, arkadaşlar kazmanın büyülerinden falan dolayı böyle ekranda şey olabilir. Bu oyunun normal büyüleri. Ne oldu lan? Oğlum fake mi yapıyorsunuz bize? Ne yapıyorsunuz? Oğlum ışık da yok ki. Geliyorum. Işık koy dedim de abi ışığım yok ya, göremiyorum. Ya ışık koysun ya bana da iksir versin. Dur o zaman iksir ver. Oğlum aga böyle de. Ya Furkan ne var ya? Ya aga şurada videodayız yok. İlla şey bozmasanız olmayacak ya. Ee, abi nasıl ışık olmaz? Hız var, kuvvet var. Işık koysan aga göremiyorum ya. Işık koy. Işığın mı yok? Işığın mı yok? Ya Furkan bir dur ya. Ee, şöyle ne yapsak arkadaşlar? Şöyle birleştirsek mi? Şu üstten kazdığımız yerde kapatırız aga. Aslında olabilir ya. O bir işe getirsin de. Hatta ben şöyle şu taraftan kazmaya başlayayım. Böyle birleştiririz. Güzel bir toplantı alanı falan filan. O şekil bir şeyler yani. Ya Furkan bak. Ya abi bir de yetkilisin hani diyorum. Neyse Furkan.
Neyse tamam, hadi bir şey demiyorum. Şöyle sizi de çok karanlığa götürmemeye çalışıyorum. Ee, şöyle geliyorum. Ee, şöyle devam edelim. Ama karvaca ışığı getirene kadar herhalde bir bin beş yüz sene falan geçecek. Ee, arkadaşlar normalde benim aklımda şey vardı. Böyle yeni başlayanlara falan böyle S P falan dağıtacaktım ama yani aga şimdi serverda üç kişi olunca yani üç kişinin de neresine şeyi dağıtacaksın ki? Yani o yüzden istemedim. Mesela dün de öyleydi arkadaşlar. Dün video gelmemesinin sebebi buydu arkadaşlar. İçerik bulamadım. İşte ondan sonra arsayı çektim. Orada da e, çok sıkıntılı oldu. O yüzden arkadaşlar. O yüzden dün video atamadım. Hop, şöyle. Ya Furkan bir sal ya, geliyorum. Abi en sonunda yani. Ulan Furkan. Ulan Furkan. Ulan Furkan. Ee, şöyle bir ışıklandırma çalışmaları yapalım. Abi bura niye şey ya? Böyle çok da derin olmasını istemedim de arkadaşlar. Ee, şöyle topraklar bana salın. Hop, şöyle bir. Güzel ya. Güzel bir yer yapacağız. Sizlerle beraber güzelleştireceğiz arkadaşlar. Karvaca gelecek. Ondan sonra bizim klandakilerden rica edeceğim gelmek isteyen olursa arkadaşlar. Yani bu uzun bir bölüm olabilir yani. üç dört bölüm olabilir. Eğer yani kimse gelmezse sekiz on bölüm olabilir. Yani öyle arkadaşlar. Oğlum lan oğlum altımı kim kazdı lan? Şöyle hop şöyle bir alalım. Arkadaşlar toprakları sahneden alalım lütfen. Toprakları sahneden. Ya abi koy bunu buraya. Seninle mi uğraşacağım kardeşim ya? Aha. Ee, arkadaşlar bu arada e, Discord adresime falan gelmeyi unutmayın. Eğer gelirseniz beni mutlu edersiniz yani. Ee, şöyle. Abi. Hani yani bilerek mi yapıyorsunuz? Bilmeyerek mi yapıyorsunuz? Anlamadım ama.
Yani abi çok sinir bozucu bir şey ya. O demir. Oğlum bir de ne çıktı lan? Bura ne? Şöyle hemen şurayı da bir ışıklandıralım. Ee, şöyle. Oğlum burayı var ya fena yapacağız. Böyle çay içme yerleri falan filan. Böyle sohbet yerleri. Ee, şöyle şunları bir toplayalım da. Ya bak bak geri kırıyorsunuz. Bura ne ya abi? Ha, burası da karanlık olmasın. Şöyle uçarak kırayım. Arkadaşlar bu arada e, şu inek farmında ben var ya neredeyse bir günde yirmi level falan kastım. Yani acayip bir level kasıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim ama şimdi şöyle de bir sorun var. O X P'ler bir süre biriktikten sonra arkadaşlar e, sizin başınıza bela oluyor ve cihazınızı kastırıyor arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Ee, şöyle arkadaşlar. Aga ben bu oyuna ilk başladığımda adamın biri yüz tane S P'yi bana bir milyona satacaktı. Ondan sonra dedim ki lan dur işim var geliyorum dedim. Ondan sonra işimi bitirdim, adamın yanına gittim, dedim ki bro dedim hani bana S P satacaktın yüz tanesini bir milyona dedim. Adam dedi ki lan oğlum yüz tanesi değil tanesi bir milyon dedi. Bir de inek S P'si. Ben toplasam üç yüz yirmi beş K'ya toplarım lan tanesini. bir milyona niye alayım, enayi miyim ben? Allah Allah. O da bizi oradan kandırmaya çalışıyor. Bugün de mesela şey geldi bir tane adam. Elytra markette on milyon diyor. Ben diyor beş milyona satıyorum diyor. Ondan sonra adamı ta iki milyona kadar indirdim. Sonra dedim ki kardeş <laughs> almıyorum dedim. Ulan var ya ben çok fena pazarlıkçıyım. Arkadaşlar eğer böyle bir şey falan alacak olursanız beni çağırın yani. Ben bayağı bir fiyat indiririm. beş altı milyondan iki milyona indirdim abi. iki kat para indirmişsin. Karvaca. Şöyle. Ne oluyor lan? Geliyorum.
Ee, yemek mi istiyorsun dostum? Al sana yemek. Ee, böyle ışıklandırma. Şöyle. Aga sen kıra dur, ben bir ışıklandırmayı falan halledeyim ki. Ortalık göz gözü görmüyor yani. Şöyle arkadaşlar buraya bal kabağı falan da koymayı düşünüyorum yani, bizim takipçilerden vardır. Veya satan falan filan illa vardır yani. Onlardan alırız arkadaşlar. Ee, Furkancığım sen, Karvacacığım sen kır. Ben de lan oğlum yanlışlıkla vurdum, kusura bakma, yanlışlıkla vurdum. Sorry. Yalnız bu arada benim feleğe gitti ya. Ulan. Slash fele ya. Ee, videomuza bakalım arkadaşlar. on üç dakika olmuş. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi sağlıcakla kalın.